Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar AçıkTercih Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi gündemdeki konularla ilgili videolar eklemeye gayret ettim son günlerde, son birkaç haftada. Ee, öncelikle üçüncü dönem sınav sonuçları ve bu sınav sonucunda mezun olanlar neler yap neler yapacak, mezun olmayanları neler bekliyor. Bunlardan bahsettik ve yine arkadaşlar ek sınav beklentisi var. Ee, ek sınava kimler girebilir, ne zaman kayıtlar olur, sınav ne zaman olur, olacak mı olmayacak mı gibi bir takım konulara e, birkaç video halinde değindim. Ve yine arkadaşlar birinci dönem kayıtlarını bekliyoruz. Ve tabii ki birinci dönem kayıtları ile birlikte gelebilecek, olabilecek farklılıkları, değişiklikleri konuştuk. E, sistem nereye doğru gidiyor? Yüz yüze sınavlar mı geliyor? Online sınava devam etme ihtimali var mı? Gibi konuları son bir haftadır arkadaşlar özellikle yoğun bir şekilde konuştuk. Aslında bugün ki bugün biliyorsunuz otuz Ağustos ve yeri gelmişken otuz Ağustos Zafer Bayramınızı da kutluyorum. Ee, ülkece inşallah arkadaşlar hep e, bağımsızlığımız ve özgürlüğümüz için mücadele bilincinde, gerektiğinde savaşma bilincinde olacağız. Ee, ve arkadaşlar e, bugün dediğim gibi bayram ve bu nedenle ben aslında video eklememeyi düşünmüştüm ama ama Sara'nın sorusu, daha doğrusu yorumu beni yine video eklemeye ikna etti. Hocam belirsizlik delirtiyor cümlesi özellikle arkadaşlar. Belirsizlik delirtiyor ya örgünden geçmek istiyorum belir, delirtiyor ya örgünden geçmek istiyorum olmazsa çok kötü olacak benim için demiş. Arkadaşlar örgünden açık liseye geçişler ve birinci dönem kayıtları zaten bakın tüm bunlar muhtemelen yapılacak yeni bir düzenleme ile belirlenecek. Ee, ve aslında son birkaç gündür konuştuğumuz şeylerden çok farklı bir cevap şu anda veremiyorum. Ben de veremiyorum. Çünkü e, ne bekliyor bizi ve nasıl bir düzenleme çıkacak? Birinci dönem kayıtları e, ile ilgili biliyorsunuz kılavuz yeniden düzenlenecek ve bu kılavuz çalışması tamamlandıktan sonra bir duyuru yayınlanacak arkadaşlar. Bu duyuruyla birlikte e, sorularımız kesin bir şekilde cevap bulacak. Ama bizleri ne bekliyor, neler bekleyebilirle ilgili bir takım yorumlar yaptık, yapılabilir ama arkadaşlar kesin cevapları, kimler açık liseye geçebilecek ve e, sınavlar yüz yüze mi olacak, online mi olacak e, gibi e, ve yine mesela kayıt ücreti on yedi yaşından küçükler için yine ücretsiz şekilde devam edecek mi gibi birçok önemli sorunun cevabını ancak dediğim gibi kayıt kılavuzu yayınlandığında göreceğiz.
Ee, sadece arkadaşlar, evet haklısınız, gerçekten belirsizlik zor. Ben sizi anlayabiliyorum. Ee, ama şu anda gerçekten yapacak şey sadece beklemek ee, ve bu resmi kılavuzun yayınlanmasını beklemek. Evet, e, yeni gelişmeler olduğunda size duyuracağımın sözünü verebiliyorum arkadaşlar size. E, ve bu süreçte hep yanınızda olmaya çalışacağım. Bunun sözünü verebiliyorum. E, ve işte tam da bu nedenle arkadaşlar, yani kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka abone olun. E, ve biraz önce sözünü ettiğim tüm bu konularla ilgili son birkaç videoya bir göz atarsanız orada zaten cevapları da göreceksiniz arkadaşlar. Ee, ama bir temenni olarak ek sınav yapılsın talebinizi anlıyorum. Bunun altını ben de çiziyorum. Ee, yapılması gerekir ve yapılacak. Ee, ama inşallah mümkün olduğunca geniş katılımlı bir sınav olur. Ee, ve yine sınavlar online devam etsin diyen özellikle deprem bölgesinden yazan arkadaşlarımız çok. Yani gerçekten asrın felaket denilecek büyük bir deprem yaşadık ve deprem bölgesindeki öğrencilerimiz için hala tabii ki hayat eski normallerine dönmüş değil. Yani bunu da inşallah yetkililer, bakanlık göz önünde bulundurur. Bu anlamda sizin sesiniz olmaya çalışıyorum elden geldiğince. Ee, ama arkadaşlar sonuçta her ne olursa olsun okuma azminiz, okuma bilinciniz hiç eksilmesin, hiç düşmesin. Burası özellikle önemli. Diğer her şey zamanla yoluna girecek, girecektir arkadaşlar. Ha bir de hani açık lise okumasak olmaz mı? Lise okumasak olmaz mı diye bir video yapmıştım. Arkadaşlar orada da bakın dikkatinizi bir takım şeylere çekmeye çalıştım. Sadece diploma için okumuyoruz arkadaşlar ve okumak her zaman hayatın her alanında gerekli. Dolayısıyla beklerken bir taraftan arkadaşlar kendinizi geliştirecek şekilde okumalar yapmaya çabalayın, çalışın. Belli konularla ilgili araştırmalar olabilir. Online şekilde bir takım makaleler ya da kitaplar olabilir. Hatta hatta okumak için kitabım yok, elime kitap alamıyorum diyen arkadaşlarımız için e, sadece YouTube'da online e, onlarca sesli kitap var arkadaşlar. Dolayısıyla okumak ve kendini geliştirmenin bir sürü yolu var. Ki e, kafanıza koyduğunuz herhangi bir teknik konuda bir araştırma olabilir.
Ya da ne bileyim mali ve finansal konularla ilgili kendinizi geliştirmek olabilir. Tüm bunlar arkadaşlar hayatın farklı boyutları ve hiçbir noktada yapacağınız bir çalışma, bir araştırma, bir okuma hiçbir zaman boşa gitmez. Kesinlikle arkadaşlar önünüzü, ufkunuzu açar ve yeni beceriler kazanabilirsiniz. Bu nedenle arkadaşlar daima okumak diyoruz. Okumak, araştırmak ve çalışmak diyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.